Ee, merhaba, benim adım Özge.
Benim adım Özge.
Bugün size basit elektrik motoru nasıl yapılır onu söyleyeceğim. Malzemelerimiz bir karga burnu, iki metre kadar bakır tel, bir bant, iki tane küçük bakır tel, bir pil, bir de mıknatıs. En başta küçük bakır tellerin ucunu karga burnuyla kıvıralım.
Koy kenara.
Çok güzel. Özge'yi çok alma ellerine.
Nasıl şey yapılıyor bunda? Zoom. Bunda zoom yok ki.
Anne olmadı. Sonra uzun teli pil yardımıyla biraz boşluk bırakarak sarmaya başlıyorum.
Çok boşluk.
Olsun. Dur dur bir daha tekrar.
Ha tamam. Evet, anlat babacığım.
Evet, böyle sarıyoruz.
Aşağıya indir onu birazcık daha.
Biraz aşağıya. Ha. Tamam. Çok az daha.
Şimdi bunu buradan çıkartıyoruz. Düğüm atıyoruz.
Bu ne lan?
Kes.
Olmuyor.
Evet.
Düğüm atmaya devam ediyor.
Tamam.
Biraz zor sığıyor.
Sığıyor diyor.
Evet. Oldu.
Evet, malzemelerimiz hazır.
Evet, başlayalım.
Şimdi küçük bir şey alalım. Anne şunu yap.
Beni alma ya. <laughs>
Annem yaptı, makas tehlikelidir. O yüzden. Şimdi makas, ay bant. Bunu böyle tutuyoruz. Pilin üstüne geçirdim.
Şeyini düzelt.
Tam diğer tarafı da yapacaksın şimdi.
Bekle biraz uzaklaştıralım.
Daha uçta. Heh, koy onu. Tam kes. Yapıyor. Bunu böyle hazırlıyoruz.
İşte bu böyle oldu.
Devam. Şeyi tak.
Kes, kes.
Bunu.
Dur.
Evet, şimdi mıknatısımızı koyacağız diyeceksin.
Hı hı.
İşte biz bu yuvarlağı buraya taktık. Şimdi mıknatısımızı koyalım. Gördüğünüz gibi dönüyor.
Bu bir manyetik alanın gücü.
Bu bir manyetik alan. Bunu çektiğimizde de duruyor.
Bir daha. Elini dönene değdirmeden mıknatısı çek ki o gittiğinde durduğunu görsünler. Evet, gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi durdu.
Basit bir elektrik motoru.
Bu basit bir elektrik motoru.
Peki.
Şimdi şu beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Beni izlediğiniz için teşekkür